Merhaba arkadaşlar. Bugün size lastik tokalardan bileklik yapımını göstereceğim. Malzemelerimiz lastik toka paketinden gördüğünüz gibi içinde var. Çıkan bir tığ, kendi tığı bu. Kesinlikle batmaz. <laughs> Tabii ki de. Yine paketin içinden çıkan aparatları S şeklinde oluyor. Bir çatal ve 2 adet veya daha fazla, yani ne kadar isterseniz. İsterseniz bir yapın. Mesela benim şöyle bir şeyim var. Tokalarım az olduğu için 3 renk yaptım ama hepsini yeşilde yapabilirdik. Ya da şöyle olabilir. 3 renk. Ve şöyle var. 2 renk Galatasaraylı benim takımım. Toka. Şimdi çatalını alıyorum. Kesinlikle, yani daha önce video çekmelerini denedim ve kesinlikle hata yapacağım. Ve videom biraz titreyecek. Bunu önlemek gerçekten imkansız. Şimdi bir dakika. Bunu tokamı alıyorum ve geçiriyorum buna. Şu şekilde. Sonra iki yarısını tutuyorum. Hayır, bir dakika lütfen. Yanlış geçirmişim. Bu şekilde. Şurasını alıp şu şekle getiriyorum. Yani bir tarafı bir yuvarlak, bir tarafı bir yuvarlak gibi görünüyor, ikili ikili. Sonra bir tane daha alıyorum. Bu seferki beyaz olacak. Bittiğinde nasıl olacağını da göstereceğim. Aynı şeyi bu sefer elimle yapacağım çünkü hızlı olması için. Bir tane daha alıyorum. Benim yöntemim biraz sıkı oluyor. Yani bileklik sıkı oluyor. Bazıları direkt hepsini katlamadan koyuyorlar. Şimdi bu üç oldu. En alttakini şöyle alıp ortadaki boşluğa koyuyorum. Üçüncü boşluğa. Aynı şey bunun içinde geçer. Ve bunları biraz kısa olanı birazcık çekerek eşitliyorum. Sonra en son pembe koyduk. Sonra bir tane beyaz koyuyorum. Yoksa renk düzeni olmaz. Yani hangi renk koyduğunuza dikkat etmeniz lazım. Koyduk. Sonra şunu alıyorum ve bunu Alıyorum ve kaldırıyorum yukarı. Bu arada çıkmamasına çok dikkat edin. Alttakini alırken üsttekiler birden çataldan çıkıverir ve çok kötü. Ben şu an elimde var. Bitmiş hali bu. Yani hala yapıyorum da tam bitmedi. Şöyle göstereyim. Bunu değil de bunu iki kere çıkardım galiba. Bu Galatasaraylı fanatik olanı 4-5 kere çıkardım. Yani yaparken bozuldu hep. Son anda bir tanesini kurtardım ve bitirebildim. Sonra en son beyaz eklemiştik. Pembe ekliyoruz. Bunun üçlüsü de var. O biraz zor. İki çatal istiyor. Onu da yapmayı başka bir videoda göstereceğim. Ve şu an evde kimse yok. Videom biraz titreyecek. Daha önce dedim sanırım. Çünkü bu üçüncü video deneyişim. Bakın tam çıkıyordu, tuttum. Şimdi bir dakika. Bu, şu an parmaklarım ekranı engelleyebilir. Hızlıca yapıp başka bir şey göstermem lazım çünkü. Abone olun lütfen. Adım Minecraft Animasyon. Kardeşim çünkü Minecraft oyununu seviyor. Birkaç çektik. Sonra uygulamamız silindi. Artık animasyon çekmeyeceğim. Onu da söylemiş olayım. Şimdi biz bunu bu kadar yaptık. Bu bilekliğim olacak. Gitgide uzayacak. Tam şu benim bilek boyum biraz ince. Bir dakika. Gördüğünüz gibi. Şu sarı kırmızının boyu benim bileğime tam oturuyor. Hatta birazcık bol geliyor. Bol gelmesinin sebebi lastik olması. Yani bol geliyor demeyeyim de esniyor lastik. Taka taka birazcık bollaşabiliyor. Ama lastiklerimiz asla yani kötü kullanımdan dış başka yırtılmaz, garanti verebilirim. Bunlar 3 liraya satıyorum bu arada. Şimdi bunun gitgide uzaması ve burada buraya sığmayacak. Çünkü hem çatalım küçük. Şu önden bastırıyoruz ve arkadan çıkıyor. Mesela böyle yaptım. Ama bu artık yaptıkça arkaya doğru uzamayacak. Yine burada birikecek ve sizin her seferinde arkadan çekip onu şey yapmanız lazım. Şöyle getirmeniz lazım. Mesela şöyle tam küçük çatal boyu yapmam lazım daha bunu ve daha yarısındayım. Gerçi biraz zor. En sonunda nasıl olacak? Onu başka bir videoda göstereceğim. Çünkü bunu yarıda kesmek istemiyorum. Bunun güzel bir şey olmasını istiyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olun. Böyle videoları çekmeye devam edeceğim. Şu şekilde üçlüm var. Ondan göstereceğim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bileklik yapmayı umarım siz de seviyorsunuzdur. Yapın. Ben bunu başka videolardan öğrendim. Videolar güzel.
Yani tüm kanalı olanlar yorumlara yazsınlar. Gerçekten abone olmaktan mutlu olurum. Tabii siz de bana abone olursanız. Çok sağ olun.